Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ama ba'd. Değerli kardeşler, malumunuz birkaç gündür, yani takriben 10 günü aşkın bir süredir. Allah razı olsun arkadaşlarla beraber, sizlerle beraber adım adım vahyin izlerini takip etmeye çalıştık. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke'de daraldıktan sonra Rabbim bir hayır kapısını açarak Medine'ye hicret etmişti ve Medine'de de müşrikler onları rahat bırakmamıştı. Bu sebeple sürekli Medine ehlini, yerlilerini tehdit ederek siz bizim adamımıza kucak açmışsınız, onu barındırmışsınız, size bunu bırakmayız gibi tehditleri savuruyorlardı. Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem de bir yıl boyunca etraftaki kabilelerle, çevredeki insanlarla bir sulh ve barış anlaşmalarını yapmak suretiyle Medine'nin içini de bir Medine vesikası adı altında herkesin hak ve hukukunu gözeterek bir güvence altına aldıktan sonra müşriklerin bu tehditlerine karşı müşriklere yönelik bazı seriyeleri çıkardılar. Alınan bir haber üzerine diyor müşriklerin Şam'a giden kervanı büyük bir yükle geri gelmekte. Bu yükün içerisinde bulunan malların, daha doğrusu sermayesinin çoğu muhacir Müslümanların mallarıydı. Muhacir Müslümanlar kendi evlerini, barklarını hani hatırlarsanız terk etmişlerdi değil mi? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret edince Sevr mağarasında 3 gün kaldıktan sonra Sevr mağarasının tepesine çıkmıştı ve ne demişti? Gözyaşları içerisinde Mekke'ye bakarak ey Mekke, vallahi seni çok seviyorum. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Eğer kavmim beni çıkarmamış olsaydı ben ebediyen seni terk etmeyecektim demişti. Ondan sonra Müslümanlar hep muhacir olmuşlardı ve muhacir olan Müslümanların mallarına müşrikler konmuşlardı, gasp etmişlerdi. İşte bu kervan o gasp mallarından oluşuyordu. Ve müşrikler maddi bir güç kuvvet topladıktan sonra Medine İslam Devleti'ne saldıracaktı. Böyle bir hazırlık vardı. Allah peygamberi bunu caydırmak için bu kervanın önünü kesmek istedi. Beraberinde almış olduğu rivayetler değişiyor. Yani 305 ile 313, 317'ye kadar sahabeden bahsediliyor. Bunların içerisinde sadece 70 deve var, 2 tane at var. Herkes yalın kılıç, beraberlerinde oklar var. Başka bir şeyleri yok. Yani bu şekilde kervanın peşine düşüyor. Çünkü rivayetlere göre kervan az sayıda neferle korunuyordu. Allah peygamberinin hesabı yani bu kervanı ele geçirip müşriklerin kuzey ticaretini tamamen kesada uğratmaktı. Yani zarara uğratmaktı. Hedef buydu. Ama Allah Celle Celal başka şey takdir ediyordu. Ayet-i kerimede bu apaçık anlatılıyor. Diyor siz kervanı murad etmiştiniz.
Ama Allah'ın muradı başkaydı. Allah'ın muradı neydi? 13 yıl boyunca Mekke'de Müslümanlara işkence eden, Ramda Vadisi'nde Müslümanların ilintilerine sebebiyet veren Ümeyye bin Halef gibi zalimleri ve diğer diktatörleri Ebu Cehilleri Bedir'e gömmekti. Allah Celle Celaluhu muradı buydu. Müslümanlar için müşriklerin belinin kırılması kervana ulaşmaktan daha hayırlıydı. İşte bu sebeple Allah peygamberi buradan Medine 120 kilometre, Mekke 180 kilometre. Yani böyle bir uzaklık söz konusu. Allah peygamberi kervana doğru gelirken Ebu Süfyan kervanın başında bulunuyor. Kervanın selamete çıkarılması için hemen haber alır almaz bu batı tarafına yöneliyor. Çünkü Kızıldeniz burada 30 kilometre uzakta. O sahil yoluna doğru hızlı bir şekilde manevra ederek kaçarken Müslümanlar buraya ulaşıyor, Bedir'e ulaşıyor. Mekke'ye haberci gönderiyor ve kervanlarının tehlikede olduğunu onlara haber veriyor. Bunun üzerine zaten bir bahane arayan müşriklerin ileri gelenleri Ebu Cehiller, Ümeyye bin Halefler alel acele hızlı bir şekilde davranarak 1000 kişilik bir orduyu topluyor. Bu ordunun içerisinde 700 deve, 200 süvari, 200 de piyadeden oluşuyor. Ve bunların hemen hemen çoğu da zırhlı. Yani o dönemin şartlarına göre ağır silahları var. Böyle bir orduyla geliyorlar. Yavaş yavaş onlar bu taraftan gelirken Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem de Bedir'e yaklaşmak üzere. Tabi Allah Peygamberi bunlardan haberi geç alıyor. Yani müşriklerin bir ordu hazırlayıp kendilerine doğru geldiği haberini geç haber alıyor. Bu sebepten dolayı yakınlaşmış, yani onların orduları da yakınlaşmış, Allah peygamberinin ordusu da yakınlaşmış. Yani birbirlerine yakınlaşmışlar. Hatta ayet-i kerimede diyor aralarında sadece bir dağ vardı, bir tepe vardı. Yani tepenin arkasında müşrikler, bu tarafta Müslümanlar vardı. Yani birbirlerini görmemeleri de Allah'ın muradıydı. Hatta Ebu Süfyan haber gönderiyor, Ebu Cehil'e haber gönderiyor. Diyor ki kervanı kurtardım diyor. Artık savaşmayabilirsiniz. O diyor hayır. Diyor biz buraya kadar gelmişken, biz onlara nazaran 3 kat daha güçlüyken diyor Muhammed ve arkadaşlarının işini bitirmeden ben buradan geri dönmeyeceğim. Diyor dünya alem bilsin ki Kureyş ne kadar güçlüdür, Lat, Uzza ne kadar büyüktür, azameti ne kadar yücedir, ben bu topluma göstereceğim diyor. Bu millete göstereceğim ve bu şekilde meydan okuyarak kendileri de bu tarafa doğru geliyor. Gelince savaş kaçınılmaz oluyor. Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sonradan adet olacak şekilde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı onlara elçi olarak gönderiyor. Bir sulh anlaşması, bir barış anlaşması ümidiyle onlarla bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den yola çıkarken kervan vaadiyle çıkmıştı. Beraberinde çoğunluğu Ensar savaşçıları vardı. Ensarla anlaşmasına göre de Allah Peygamberi Akabe'de yapılan biatın neticesinde şayet düşman Medine'ye saldırırsa onu muhafaza edecekti. Onunla Medine dışına çıkıp savaşlara katılma yönünde Bir anlaşmaları yoktu. Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu sebeple ashabıyla genel olarak oturuyor, bir istişare ediyor. Diyor siz ne diyorsunuz? Bak düşman buraya gelmiş. Kervanı kaçırdık diyor. Yani biz onlarla savaşalım mı? Allah Peygamberi savaşmayı murad ediyordu. Çünkü o bazı şeyleri biliyordu. Allah'ın vaadinin hak olduğuna inanıyordu. Ama ashabtan bazıları kervan madem ki gitti, bizim gücümüz yani bunlara karşı zayıf. Bunlar 3 kat bizden daha güçlü. Yani biz bunlarla savaşırsak bir avuç mümin var. Bu bir avuç müminin de helak olması İslam ümmetinin helak olması anlamına geliyor. Dolayısıyla yani biz savaşmayalım, biz geri gidelim diye bir anlayış içerisine girmişlerdi bazıları. Allah peygamberi tek tek ashabının fikrini aldı. Yani ileri gelenlerin fikrini aldı. Bu sebeple de Ensardan bazılarının düşüncelerini öğrenmek istiyordu. Bunlardan Sa'd bin Muaz radıyallahu anh kendi topluluğun lideriydi. Allah peygamberine bakarak diyor ya Resulullah, sabahtan bakıyorum ki benim tarafıma, bizim tarafıma bakarak yani siz bir şeyler söylüyorsunuz. Diyor Allah'a andolsun biz seni yalnız bırakmayacağız. Diyor sen peşimize ver, şu denize atlarımızı sür, denize dalarsan biz de seninle beraber geleceğiz. Sen nereye gidersen biz seni terk etmeyeceğiz ve son kanımızın son damlasına kadar seninle beraber olacağız. Allah peygamberi bu güzel haberi ondan dinledikten sonra artık savaş hazırlıklarını yapıyor. Bedir'de görmüş olduğumuz o hurmalıkların orasında tedbirini alıyor. Orada savaş nizamını, o dönemin şartlarına göre taktiklerini, nizamının hepsini uyguluyor. Yani ne kadar orijinal proje, program varsa, savaş taktiği varsa Allah Resulü onları uyguluyor. Ondan sonra müşrikler de gelmiş azman güçleriyle, havalarıyla, nefisleriyle, o şeytani kibirleriyle gelmiş karşıda bulunuyor. Yine Allah Celle Celaluhu anlatıyor. Diyor size göre yani Allah o gün diyor müşriklerin sayısını, müşriklerin varlığını size az gösterdi. Eğer çok göstermiş olsaydı diyor belki içinizde bir korku olurdu. Belki zayıf olan bazıları yani geri çekilebilirdi. Ama Allah Celle Celaluhu bir ikramda bulunuyor. Müşriklerin sayısını Müslümanlara az gösteriyor. Ondan sonra müşrikler Allah peygamberiyle karşı karşıya gelince onların ileri gelenlerinden olan Utbe, kardeşi Şeybe'yi ve oğlu Velid'i yanına alarak mübarezeye çıkıyor. Meydana çıkıyor. Ondan önce Esved isimli müşriklerin bir pehlivanı meydana çıkıyor, mübareze istiyor. Hazreti Hamza radıyallahu anh onun karşısına çıkıyor. İlk darbede onların o pehlivanlarını yere seriyor. Ve Allah'a hamdolsun o gün müşriklerin o nefis ve gururuna karşı Allah Celle Celaluhu bu tepeye 3000 meleği, 1000 tanesi nişanlı melek. Nişanlı melek ne demek? Yani savaşçı, kahraman melekler. Alınlarında nişanlar varmış. O nişanlarıyla gelmişler Ve müşrikler o gün şöyle bir ifade kullanıyorlar. Diyor aniden karşımıza bazıları çıkıyordu. Biz onları asla görmemiştik. Ve ne şekilde nasıl bizi hakladıklarını, bize saldırdıklarını bir anda şimşek gibi diyor gözümüze çakıyordu ve bize darbeyi indiriyordu. Yani müşrikler de bu olaya şahit olmuş. Hasılı Bedir Savaşı Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın 17'sinde Medine'den yola çıkmış, ta buralara kadar gelmiş. Yani adım adım bununla ilgili ciltlerle kitaplar yazılmış. O kitapları okumanızı tavsiye ederim değerli kardeşler. Ama netice itibariyle burada İslam'ın parlak bir zaferiyle sonuçlanmış. Yani Bedir Savaşı Müslümanların lehinde sonuçlanmış. 70 tane müşrik öldürülmüş. Bunların çoğu elebaşları. Ebu Cehil ki Allah Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme en çok eziyet eden, çok meşakkat veren, düşmanlık eden Ebu Cehil bile burada gebertilmiş. Hazreti Bilal'e işkence eden Ümmeyye bin Halef yine Hazreti Bilal tarafından burada haklanmış. Ve bunun gibi işte Utbeler, Şeybeler, bunların gibi ileri gelenleri hepsi burada gebertilmiş. Sonra 70 kadar da esir alınmış. Bu esirlerin içerisinde sadece iki tanesi Müslümanlara çok zulmettiği için o iki tanesi öldürülmüş. Diğer esirler sahabeyle yapılan istişareler neticesinde fidye karşılığında, parası olmayan da 10 tane Müslüman çocuğa, Müslüman gence okuma yazmayı öğretmek karşılığında Allah peygamberi onları serbest bırakmıştı. Ama sahabelerden de 14 şehidimiz var. 14 şehidin medfun olduğu mekanı da size göstermiştik. Şimdi değerli kardeşler, bakın hakiki bir iman, sağlam bir akide ve sağlam bir ordu, bir inanç, güçlü bir kuvvete karşı, azman bir güce karşı, tekebbür içerisinde olan bir orduya karşı nasıl parlak bir zafere dönüştüğünü görüyoruz değil mi? Bu Allah'ın vaadidir. Üstad Bediüzzaman diyor ki hakiki imanı elde eden kainata meydan okuyabilir. Biz bunun şahidiyiz bugün değil mi? Asrımızda biz bunun şahidiyiz değil mi değerli kardeşler? Rabbimden dileğim budur ki Allahu Teala hiçbir zaman mazlumları, Müslümanları kimsesiz, yalnız bırakmasın. Değerli kardeşler, eğer biz Allah'a yardım edersek onun vaadidir. Diyor ki siz Allah'ın dinine yardım ederseniz andolsun Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit tutar. Kıdemlerinizi, ayaklarınızı sabit tutar diye buyuruyor. Dolayısıyla Allah'ın vaadidir. Eğer biz Allah dinine hizmet edersek, çalışırsak, gayret edersek Allah'ın izniyle tüm güçler toplansa bize bir şey yapamazlar. Bizi ortadan kaldıramazlar. Yeter ki bir kararlılık olsun. Allah'ın izniyle zalimler suyun üzerindeki köpük gibidir, çer çöp gibidir. Çekip gidecekler, yok olacaklar. Akibet müttakilerindir. Bu Allah'ın vaadidir. Vel akibetu lil muttakin diyor. Akibet müttakilerindir. Müslümanlar için korku yoktur. Müslümanlar için kaybetmek yoktur. Eğer yaşarsak zafere ulaşırız inşallah. Eğer ölürsek Allah'ın izniyle o da bir zafer. Şehit olacağız. Bunun ötesinde başka bir şey var mı? Ya gazilik, ya şehadet, ya zafer. Bunlardan başka bir şey yok. Dolayısıyla her halükarda Müslümanlar kazanmıştır. İnşallah biz de kazanacağız.